Diyorsunuz ki mevcut yönetim bitiremediği belediye binasını, şu anda belediye binası nerede yapılıyor?
Bu büyük bir problem. Mevcut belediye binası 4,5 sene önce yıkıldı. Yerine otopark yaptılar. Pendik'te tren yolunun hemen üstünde bir belediye binasına başladılar. 6 ay sonra müteahhit işi bıraktı gitti. 4 seneden beri temel halde duruyor Pendik belediye binası. Şimdi Hadi Bey, kendi belediye binasını yapamayan bir belediye yönetimini siz Pendik'te yeni proje üretmesini bekler misiniz? Ya da kendi belediye binanı yapamamış.
Ahmet Cin'in cevap hakkı var diyelim.
Elbette ki. Cevap hakkına gerek yok. Şimdi buradan kalkıp birlikte Pendik Belediyesi'nin şantiyesine gidebiliriz. Kendi gözünüzle görürsünüz. Bütün Pendikler her gün önünden geçiyorlar. On binlerce Pendik önünden geçiyor. Pendik Belediye binası şu anda bir apartmana sığınmış durumdayız. 4,5 seneden beri duruyor. En son bir 6 ay kadar önce ihale yaptılar. Yeniden başlattılar ama temeli aşamadı. Bazen görüyorum %50'ye geldik falan diyorlar ama yani yerin üstüne çıkan bir yapı bile hala ortada yok. Şimdi sosyal medyada falan böyle çok güzel videolar paylaşıyorlar ama hepsi temelde. Daha temeli üstüne çıkamamış neredeyse. Zaten bu sosyal medyada çok görürsünüz. Seçim vaatlerinin %75'ini yerine getirememiş. 750 bin nüfuslu Pendik'i sığınmış olduğumuz bir apartmandan yönetmeye çalışan bir yönetim var. Ve şimdi diyorlar ki biz önümüzdeki dönem yeni proje yapacağız. Mevcut olanları yap. 5 sene önce söz verdiklerini yap. Belediye binasını yap. Belediye binasını bitir. Ondan sonra gel bize işte yeni işler zamanı de. Pendik'te yeni işler yapılacaksa onu biz yapacağız.